Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın köpeğimiz, köpeğim. Arkadaşlar bu videoya çok abone gelirse çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bakın buraya toprak döktüm. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Korktum. Arkadaşlar burası kümesimiz. Yumurta. Arkadaşlar bu kaz kümesimiz. Bunlar da kazlarımız. Bunlar da bir ağaçlarımız. Kazlar kovalıyor. Arkadaşlar bakın bunlar bizim ağacımız. Bunlar armut. Bu da uğulamur. Bu bu da armut. Bu da yok. Arkadaşlar bakın bisikletim. Bisiklet videolarımı bununla çekiyor. Traktörümüz arkadaşlar. Bu da çok traktörümüz. Arkadaşlar bu okula giderken yayınlanacak. Ben işte bu kardeşimin bisikleti, bu da kardeşimin koltuğu.
Burası arka tarla bizim bu tarla. Arkadaşlar evimizin bahçesi bu. Evimizin bu, bu ağaç. Bunlar bunlar da ağaç. Bu da ağaç. Burada bu seyreli hep tavuklar yedi bakın. Bunu babam aşıladı. İşte bu limon. Arkadaşlar burası evimizin arka tarafı. elli dönüm burası. elliye yüz dönüm var. yüz dönüm. Burası, burası bizim değil. Burası bak burası on beş dönümlük bir arsa. Arka tarla da bizim. Burayı biz toprakla dolduracağız. Bu videoyu ne zaman yayınladığıma göre değişecek. Bakın burası bizim taşlık. Çok güzel. Burada kendi arkadaşlar burada güzel videolar yazın gelecek. Söyleyeyim. Uğurlamur bu da. Bunlar da sarıncaklarımız. Bağlı kovanı. Bu da bunu burası uğurlamur. Burası. Arkadaşlar kardeşim bu. Ee, işte kardeşimle bazen videolar çekiyor. Yelde love love challenge bitti. Yelde love var challenge bitti. Bir de ım, araba videolarımız bitti. Onu like sayısına göre çekeceğimi açıklayayım. Hmm, Arkadaşlar eski videolarıma gidin izleyin. Ee, yeni bir video paylaştım. Ee, şarkının altında şey işte.
Kardeşimle yine bir oyun oynuyoruz. Güzel e, güzel ya güzel şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar işte. Kafanıza göre bay bay.